17 Aralık 2013 sabahı Türkiye Büyük Yolsuzluk Operasyonu haberiyle uyanır. Şaibeli hükümetin başı Erdoğan Ankara'da, oğlu Bilal İstanbul'dadır. Operasyonu öğrenen şaibenin başı apar topar oğlunu arar. Telaşın nedeni, aile fertlerinin evlerinde saklanan yüzlerce milyon dolar ve avronun evlerden bir an önce çıkarılmasıdır. İlk arama 17 Aralık 2013 Sabah saat 08.02. Oğlum uyan, operasyon var. Evleri temizle.
Sen evde misin oğlum?
Buyurun babacığım.
Ha?
Evet babacığım.
Bu sabah bir şeyler, operasyon falan yapıyorlar. Bu Ali Ağaoğlu, Reza Zarrab, işte bizim Erdoğan'ın oğlu, Zafer'in oğlu, şeyin, Muammer'in oğlu falan. Şimdi bunları falan şu anda evlerinde aramalar yapıyorlar, onları şey yapmışlar.
Baba bir daha söylesene babacığım.
Diyorum ki bu Muammer Bey'in oğlu, Zafer'in oğlu, Erdoğan'ın oğlu ve bunların yanında Ali Ağaoğlu, Reza Zarrab gibi filan 18 kişi şu anda büyük yolsuzluk operasyonu şeyle şu anda evlerinde arama yapıyorlar filan falan.
Heh. Evet. Evet. Evet.
Tamam.
Tamam.
Şimdi diyorum ki senin elinde ne var ne yok, sen bunları diyorum çıkar.
Bende ne olabilir o senin para var kasada.
Tamam mı? Ya onu diyorum işte. Ondan sonra ben şimdi şeyi gönderiyorum kardeşine. Tamam mı?
Kim gönderiyorsun?
Kardeşini gönderiyorum diyorum.
Ha tamam.
He. Ondan sonra aynı şekilde o bilgiler onda var. Tamam. Bir de abinle konuş.
Evet.
Onda var mı bir şey yok mu? Ona bak. Onu şey yapın. Bir diğer de amcanla konuş.
Evet.
O da aynı şekilde çıkarsın. Eniştenle konuş. O da tamam.
Ne yapalım bunları baba? Nereye koyalım?
Ya belirlediğim yerler oralara şey yapmıştı ben de. Tamam mı?
Berat'ta da var.
Onu söylüyorum işte. Ben şimdi bir araya gidelim.
Tamam.
Amcan da
Tamam.
Ziya enişten de var mı yok mu bilmiyorum da. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Burak abime hemen, Burak abime de şey yap. Hemen uğran.
Tamam.
Tamam.
Tamam hocam. Sümeyye yani çıkarıp Sümeyye bana nereye götüreceğimi mi söyleyecek o?
Ya tamam sen hadi şey yap. Sizinkileri bir düşün aranızda eniştenle falan.
Ne yapalım diye.
Evet evet. Hemen bir yere bir şey yap.
Tamam. Tamam.
İrtibat kuralım şeye kadar, saat 10'a kadar. Ben çünkü Konya'ya gideceğim.
Tamam.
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 Hadi. Tamam. İrtibatlaşalım.
Tamam hocam.
İkinci arama. 17 Aralık 2013. Öğleden hemen önce. Saat 11:17. Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var.
Selamünaleyküm.
Ha, aleykümselam.
Şimdi şeyle Hasan abiyle falan bir araya geldik. Abim, Berat, amcam beraber.
Hı.
Ondan sonra bir şeyler düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat'a. Şey diyor, bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür paraları işlediği gibi işlesin, zaten konuşmuştunuz önceden.
Hı hı.
Onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz.
Olabilir.
Tamam. Öbürü de şey, bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe olan başladığımız için bir kısmını al sende dursun. Projeler geldikçe oradan kullanırsın diye verelim biliyoruz.
Olabilir.
Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşıyacağız.
Tamam işte onları şey yapın da.
Tamam mı hocam?
Sümeyye geldi mi?
Sümeyye şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş, şimdi buraya gelecek yanımıza. Tamam hocam. Hallediyoruz bugün inşallah.
Yani şey yapmanızda fayda var tamamıyla.
Başka bir şey var mı?
Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var.
Evet.
Tamam.
Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah.
Üçüncü arama. 17 Aralık 2013. Öğleden sonra. Saat 15:39. Bir kısmını hallettik. Kalanı karanlıkta halledeceğiz.
Sana diğer verdiğim görevler tamam mı?
İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir kısmını hallettik. Berat'la ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi Mehmet Gür'le ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanını da artık karanlık olunca halledeceğiz. İnşallah.
Sümeyye'nin altı.
Sümeyye de işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk falan.
Her iki taraf halletti mi?
Efendim?
Her iki taraf halletti mi?
Verdi herhalde hocam. İkisini de boşalttım dedi.
Her iki taraf.
Evet. Yani ikisini de boşalttım dedi ama iki taraf derken onu kırıyorsun değil mi?
Neyse tamam.
Dördüncü arama. 17 Aralık 2013. Gece saat 23:15. Henüz eritemedik. 30 milyon avro daha var.
Şimdi babacığım şey için aradım. Büyük ölçüde şey yaptık. Siz mi aradınız babacığım şimdi beni?
Yok ben olmadım. Sen arıyorsun.
Yani gizli numaradan arandım mı? Şey şimdi
Büyük ölçüde derken sıfırladınız mı yoksa?
sıfırlamadık henüz babacığım. Şöyle ki bir 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz. Bu şeyi aklına geldi Berat'ın. Bu Ahmet Çalık'ın alacağı bir ekstra bir 25 milyon dolar kalmış. Onu oraya verip o para gelince onu şey yaparız diyorlar.
Üstüyle de Şehrizar'dan daire alabiliriz diyor. Ben nasıl bakarsın hocam? Hayır. Ha babacığım.
Sümeyye yanında mısın?
Yanımda. Çağırayım mı?
Yok, bir ses karıştı da onun için.
Aha. Yani 25 milyon dolar çalığa aktarıp geri kalan kısımla da Şehrizar'dan daire alınabilir.
Neyse, nasıl şey yapıyorsanız hemen yapın.
Öyle mi yapalım?
Tamam, yapın yapın.
Ya tamamen sıfır mı kalsın baba, yoksa senin evinde biraz sonra kalsın mı?
Ya kalsın olmaz zaten oğlum, öbür tarafa Mehmet'le şey yapsaydınız onu da oraya aktarsaydınız.
Ha onlara verdik, tam oraya 20 dolar verdik.
Ya Allah Allah, ya aktarsaydın sonra şey yapardın.
Yani şimdi bu kadar verebildik. O da çok zor zaten, yer kaplıyor falan. Başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. Tunç abiye verdik. Ondan sonra
Tunç'a tamamını aktaramıyor musun?
Sümeyye bakar mısın? Nereye baba?
Tunç'a diyorum tamamını aktaramıyor musun?
Ya sormuşlar, 10 milyon avro alabiliriz demişler herhalde.
Neyse bu kadar şeyleri konuşma şeydi. Devlet olsa konuşma.
Tamam biz hallediyoruz o zaman.
Bildiğiniz gibi halledin, ben şimdi tabii bu akşam gelemiyorum.
Tamam mı?
Yani biz Ankara'da kalacağız.
Tamam biz hallediyoruz, sen merak etme.
5. arama 18 Aralık 2013. Ertesi sabah. Saat 10.58. Tamamen sıfırlandı mı? Açık konuşma.
Yani ben de bir arayayım dedim ki herhangi bir şey var mı yok mu diye.
Yani herhangi bir şey yok. Şeyleri, o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle.
Tamamen sıfırlandı mı?
Tamamen yani sıfırlan derken nasıl diyeyim? İşte ben de bir bu Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı. 730 bin dolar ve 300 bin lira. Onları da şey yapacağım. Bir Faik Işık'a borcumuz vardı 1 milyon lira. İşte ona vereceğim. Üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim.
Ya çok konuşma, açık konuşma diyorum sana.
Konuşmayayım mı?
Konuşma. Tamam.
Tamam hocam.
Sen yani şeyin Samandıra vesaire neren olursa olsun hiçbir şeyi üzerinde tutma yani, yerine gönder. Niye üzerinde tutuyorsun?
Tamam hocam. Ama güncel olarak herhalde takip altındayız yani. Acaba koruma ekibinden mi?
Hı?
Yani güncel olarak takip edildiğimizi anlıyoruz yani.
Ne zannediyorsun?
Telefonu
Bunları ta baştan beri
işte ama koruma ekibi mi yapıyor? Kim takip ediyor hocam?
Oğlum dinlemiyorsunuz.
Ama görüntülü de takip ediyorlarmış.
İşte bu doğrudur diyor olabilirler. Şimdi işte İstanbul'da bu emniyette bazı şeyler şu anda yaptık.
Bugün 25 Şubat 2014. Bütün Türkiye soruyor. Gerçekler ne zaman ortaya çıkacak? Şaibeli hükümet istifa edecek mi? Şaibenin başı delilleri karartmayı bırakacak mı?